Eludis TV ekranlarına hoş geldiniz. eMilliTakımlar programının ikinci bölümüyle karşınızdayız ve bu hafta konuğum Supermassive'in ve aynı zamanda milli takımımızın kaptanı Tansu Aksoy. Tansu hoş geldin.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim.
Artık kaçıncı defa Avrupa şampiyonu olduğunu ben <laughs> saymıyorum, sayamıyorum. <laughs> 4 etti değil mi yanlış hatırlamıyorsam?
Şu an evet, milli takım adı altında 4. Avrupa şampiyonluğumuzu aldık.
Valla yani helal olsun. Türkiye'de 4 kere Avrupa şampiyonu, yani kadın voleybol milli takımımız Avrupa şampiyonu oldu.
Evet.
Bizim için büyük olaydı hani 4 kere Avrupa şampiyonu olan bir milli takımımız var. Biraz artık fark edelim. Lütfen yani.
Üst üste.
<laughs> Hem de 4 kere üst üste.
Dört kez üst üste.
Yani
Evet.
milli takıma geleceğim ama milli takıma gelmeden önce daha e-spor tarafını ilgilendiren soruyu sormak istiyorum. Yıllardır Fenerbahçe'deydiniz.
Hı hı.
Şimdi Papara Supermassive'e geçtiniz. Ne bekliyorsun? Size ne kazandıracağını ümit ediyorsun Papara Supermassive'in?
Valla Fenerbahçe'de yaşadığımız tecrübelerden sonra biraz daha kesinlikle takımca hepimizin daha profesyonel hissetme gibi bir isteğimiz var. Çünkü geçirdiğimiz son dönem Fenerbahçe'de maalesef üzülerek söylüyorum, fazlasıyla kırıcı ve üzücü oldu bizim için. Pek kimsenin ilgilenmediği, kendi çabalarımızla sadece bir şeyler üretmeye çalıştığımız bir an yaşadık orada, birkaç ay yaşadık. Papara'da Supermassive takımında artık bunları çok daha üstesinden gelerek, hatta bunları katlayarak devam edebileceğimiz başarılarımızın çok daha ilgi odaklı, takımın üstünde farklı farklı içeriklerle insanlara, yeni e-spor kitlesine bunlara ulaştırabileceğimiz sadece başarılarımızla değil, basketbolu tanıtacak, e-sporla basketbol arasındaki köprüyü kurulacak bir takım olmak istiyoruz. Biz zaten bunun ön görüşmelerini hem Christopher'la hem de Bora abiyle yaptık. Güzel de bir şu an projenin içindeyiz. İnşallah bu projeyi daha da güzelleştirerek, daha da katlayarak, dediğim gibi kitleye ulaşarak yapacağız. Şu an iyi de başladık. Şu an 4 tane Avrupa şampiyonluğumuz da kulüp olarak var. Sezona da hızlı bir start verdik. Şimdi önümüzde bir İsveç'te düzenlenecek bir milli takım turnuvası var. Aslında biraz ilgi odağımız orası ama şu anda da bugün ve yarın devam edeceğim bu haftada hep Avrupa turnuvalarımız var. Regular season oynuyoruz yani gün içinde, geceleri özellikle. Ama şu an biraz daha odağımız offline turnuva diyebilirim.
Milli takım tarafına da geleceğim. Gelmeden önce espor tarafı ile ilgili bir sorum daha olacak aslında. Yani espor değil de kulüp bazlı.
Hı hı.
Şimdi demin Fenerbahçe'yi sen eleştirince senden gelen eleştiri aslında birçok kişiye göre daha sert. Birçok kişi farkında olmayabilir ama sen aynı zamanda bir Fenerbahçe üyesisin.
Evet.
Dolayısıyla biraz üzücüdür senin için bunu deneyimlemek diye tahmin ediyorum.
Bu konuda kendime şöyle bir söz verdim. Hatta belki bu burada kalsın kayıt olarak, ileride de kullanabilirim. Bundan birkaç sene sonra inşallah genel mali kurul gibi bir şey yapıldığı zaman inşallah orada bir gün çıkıp bundan 2-3 sene sonra bu elde ettiğimiz başarıları, Fenerbahçe'nin kaçırdığı bu fırsatı ve elindeki değerlendiremediği bu değeri onlara farklı çıktığımız o dönemdeki yaptığımız şeylerle insanlara aktarmak benim en büyük isteğim ve arzum. Ben bu yaz kendi adıma bir Fenerbahçeli olarak dünyanın en büyük spor kulübü diye nitelendirdikleri kendilerini ki hani ben de bir Fenerbahçeli olarak senelerdir kombine sahibi olarak hem kendi içimde büyük bir Fenerbahçeli olarak diyeyim, hayal kırıklığının en zirve noktasını yaşadım. Bu benim için muhtemelen belki başka bir konuda hiç yaşayamayacağım bir şeydi ama bu bana yaşattırıldı ki ben elimden gelen bütün ne kadar tanıdığım ve fırsatım varsa hepsini değerlendirmeye çalıştığım halde böyle bir şey yaşadım. O yüzden üzülerek söylüyorum. Maalesef Fenerbahçe tarafı evet biraz hayatımın en büyük hayal kırıklıklarından biri oldu diyebilirim.
Senin adına üzüldüm. Ayrıca Fenerbahçe'nin stratejisizliğine de üzgünüm şu açıdan. Hani Fenerbahçe son 10-12 senedir Avrupa'da hanedan olmaya çalışıyor basketbolda ki bir Euroleague şampiyonluğu erkeklerde var, bir Euroleague şampiyonluğu da kadınlarda var.
Evet. Üst üste Final Four'lar var erkek takımların.
Kaç tane var onu artık ben de bilmiyorum.
Hı.
Sen eğer realinde bu kadar iyi olduğun bir sporun dijitalinde daha da iyiysen o dijital şubeni tutup pohpohlaman ve ön plana çıkartman gerekir aslında plan pazarlama açısından.
Evet, yani köprü kurmak açısından o kadar fazla fırsatımız vardı. Ben de o kadar fazla üstüne gitmeye çalıştım ama hiçbir zaman elle tutulur hiçbir geri dönüş alamadım. Belki burada benim de eksikliklerim olmuş olabilir. Ben de kendimi sütten çıkmış ak kaşık olarak görmüyorum kesinlikle ama ben sadece bir oyuncuydum aslında baktığımız zaman orada. Oyuncunun zaten görevi bunlar değildi. Ben kendi adıma ekstraları yaparak bu takıma, bu kulübe onu katmaya çalışmıştım ama kimse açıkçası gelip de elimden tutmadı. Elimden tutulmayan yerde de sonuçta daha ne kadar dayanabilirim?
Daha ne kadar dayanabilir insan.
Takımım da aynı şekilde böyle düşündüğü için biz sezon sonunda artık ayrılma kararı aldık. Şimdi Papara Supermassive ile artık farklı bir enerji, farklı bir sinerjiyle inşallah gideceğiz yolumuza.
O zaman son Supermassive sorusunu sorup milli takıma dönüyorum. Bora abi burada daha önce katıldığı bizim yayınımızda NBA 2K için Türkiye'de hak ettiği ilgiyi kesinlikle görmediğini, sizin Türkiye'nin tartışmasız en başarılı takımı olduğunuz ki bu arada %100 öyle söylemişti ve Nba2K için Papara Supermassive Gamer Hub'da bir lig organize edeceğini söylemişti.
Hı.
Bunun için heyecanlı mısın? Organizasyonun içinde var mısın?
Tabii.
Nasıl ilerliyor?
Bir kere güzel ilerliyor ve bu konuda güzel bir şey yapmıştık. Projemiz hazır. Benim zaten hani kendi içimde bir zaten kafamda oynadığım güzel bir senaryo vardı. Şimdi onu projeleştirdim de ben. Şu an bekliyorum açıkçası. Güzel bir zamanın içine girdik. Kulüpler de bu Avrupa'daki bu lige katılmak isteyen takımlar da benden haber bekliyorlar. Hazırız. Yani offline bir event yapılacak. Şimdi sanırım Gaming Hub'da bir tadilatımız olacak. O tadilat bittikten sonra bu projenin de go'su verilecek artık, startı verilecek diyeyim. Çok bence güzel bir şey olacak çünkü yani ben FIFA'dan da gördüm, ESA'da yaşadım orayı da.
Tabii.
Yani spor oyunlarının offline eventlerinde farklı bir havayı elbet oluyor.
Çok heyecanlı oluyor.
Heyecanlı. Bir de ben FIFA'da şey var. Hani FIFA'da birebir olduğu için o gerçek hayattaki şey yansıtılamıyor ama 2K'da biraz daha 5'e 5 oynandığı için ve karşılıklı oyuncular yerleştiği zaman çok daha böyle bir işte trash talk'u da var. O işin biraz daha hakikaten karşıya çıkıp mesela birisi güzel bir smaç bastığı zaman ayağa kalkıp karşı takım oyuncusuna bakıp bir şeyler söylediği zaman veya guard orada ne bileyim güzel bir üçlük attığı zaman ayağa kalkıp dalga geçtiği zaman falan böyle bir realistik bir hava veriyor bence. Yani gerçekte olan şeyin sahada olan şeyin aynısı stage'de de oluyor bence yeri gelince.
Gerçekte saha
Şu an zaten NBA 2K League'de bunun en iyi örneklerini veriyor şu an NBA kendi içinde. Yani biz de bence bunu Avrupa'da yapabiliriz. Avrupa'daki şu düzey şu an Amerika'dan uzak da değil. Benim gördüğüm kadarıyla biz de kesinlikle takım olarak Avrupa'daki birkaç takım da dahil. İnşallah güzel bir proje yapacağız. İnşallah orada sirkülasyonu olan bir proje olacak. Sadece bir kere yaptık bittik olmayacak.
umarım.
Ben çok inanıyorum. Ben çünkü bu işin öncüsü de olmak 2-3 senedir de çok istiyorum. İstanbul based'li bir şeyler yapmak, Avrupa takımlarını buraya getirmek, burada turnuva organize etmek en büyük hedeflerimden biri kendimce. Onlar da zaten benim göz bebeğimin içine bakıyor aslında. Avrupa'da da şu an bir şey yapılamadığı için. Bir de onlar için İstanbul'a gelmek, burada kalmak biraz daha basit Avrupa'daki standartlara göre.
Tabii yani fiyatlar kazanma oranlarıyla gerçekçi bakalım yani adam euro kazanıyorsa burada rahat.
<laughs> Evet. Ya prize pool'da falan biraz daha öyle sponsorlarla elle tutulur hale getirdiğimiz saniye bence çok güzel bir şeyin içinden çıkacağız gibi geliyor.
O zaman milli takım tarafına geçiyorum. Dediğim gibi dördüncü defa üst üste Avrupa şampiyonu oldunuz ve iyice önemli bir konu var bu sene. Dünya Şampiyonası'nda İsveç'e gidiyorsunuz.
Evet.
Hani hangi oyun olursa olsun Dünya Şampiyonası'na gitmek çok değerlidir. Ama bu ilk defa mı oluyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ilk defa.
Nasıl hissediyorsunuz? Ne bekliyorsunuz?
Valla bir kere çok onurlu ve gururlu hissediyoruz. Çünkü biz Singapur'a da gittik geçen yaz. Dünya olimpiyatları, e-spor olimpiyatlarına katıldık. İlk defa düzenlendi e-spor olimpiyatı adı altında normal olimpiyatlar gibi. Biz buna katılım hakkı kazandık FIBA tarafından. Avrupa şampiyonu olduğumuz için geçen sene. Bir kere Singapur'a gittiğimiz zaman ben şunu otel odasına çıktığım zaman 70. küsür katta böyle bir dışarı baktığım zaman dedim ki Abi yani 2K yüzünden ben buraya geldim. Yani bu benim için çok tatmin edici bir saniye oldu. Bizim takım arkadaşlarım için de böyle geçerli. Koskoca bir hafta geçirdik Singapur'da. Belki hayatım boyunca gidemeyeceğim, belki hayatım boyunca göremeyeceğim bir yeri NBA 2K sayesinde ben görmüş oldum. Yaşamış oldum. Orada stage'i, olimpiyatı vesaire. O yüzden bu işin bir de daha orijinal, daha profesyonel ve daha turnuvavari versiyonu İsveç'te yaşayacak olmamız hakikaten benim hani hayal edemeyeceğim bir şey. Şu an NBA'deki oyuncular bile, NBA 2K League'de oynayan e-sporcular bile onlar için de farklı bir tecrübe olduğunu söylüyorlar. Oyuncuların herkes oraya gidecek, bütün milli takım oyuncuları aşırı hype ve aşırı şeyler, istekler. Çünkü ilk defa yapılması ayrı.
Tabii.
Senelerdir beklenen bir şeydi bu aslında bizim için. Biz bundan 2-3 sene önce de her zaman online oynuyorduk ama offline bir şey olsa hadi çok iyi olacak, hadi artık gelsin modundaydık. Sonunda Efiba bu işe sahip çıktı. Hem NBA ile hem 2K League'de anlaştılar, kontrat imzaladılar. Onlar da kendi içinde böyle bir uzun dönem. Sanırım zaten o da bu turnuva içinde resmen. Ve şimdi çok güzel bir şey gelecek gibi duruyor. Bakalım. Yoğun ve zor bir iki gün olacak gibi geliyor ama İnşallah orada stage'de farklı bir atmosfer içinde güzel bir oyun oynayacağız yani.
Yine aynı kadro olarak devam ediyorsunuz değil mi?
Aynı beşliyiz, evet. Eren, Mecit, ben, Birkan ve Kadir.
Yedekte de
Sabri ve Yagi var şu an.
zaten şey alıştığımız beşli olarak artık.
Aynen öyle.
Peki şunu soracağım. Demin hani trash talk falan dedin ya, gerçek basketbola dönüyor diye.
Evet.
Sen aslında bayağı normal parkeyi de deneyimlemiş bir insansın.
Evet.
Basketbol Süper Ligi'nde maçın da var yani Yeşil Giresun'la.
Var. Evet.
Hani profesyonel basketbolcuydu bilmeyenler için Tansu. <laughs> Hani fiziğinden de anlayabiliriz. Burada bir fark olmuş olabilir mesela aramızda.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Senin daha önce profesyonel bu sporu yapmış olman, hele basketbol yani aynı sonuç birinin dijital versiyonu yapmış olman, e-sporda seni nasıl etkiliyor?
Hı hı.
Bu takımın dinamiğinin oluşmasını nasıl etkiliyor?
Ya ben kendi adıma ilk günden beri bizimkilere hep bunu söylemeye çalışıyorum. Ben gerçekten basketbolla, IRL basketbolla, oynanan basketbolla e-spordaki basketbolun çok benzer yönlerinin olduğunu hep daha da fazla hatta tecrübe ederek görüyorum. Yani yapılan rotasyonlardan, yapılan setlerden, oyun içindeki komünikasyondan ben antrenmanda da maçlarda da hissettiğim o konuştuğum şeylerin aynılarını birebirlerini bazen bizim takımdakilerle de konuşuyorum gibi oluyor.
Tabii antrenmanda üçlü örme yapmıyorsun orada ama.
Tabii yani bizimkiler biraz daha farklı gelişiyor ama maçın içindeki sekanslar, maçın içinde yaşanılanlar, o top kaybından sonraki rage'ler olsun, işte çok iyi pas trafiğinden sonra atılan sayıdaki sonraki hype olsun falan, hani cidden böyle bir çok benzer yönlerin olduğunu düşünüyorum. Acayip dokunabildiğini düşünüyorum. O yüzden gerçek parkedeki benim yaşadığım tecrübeleri de onlara genellikle 2 sene önce de geçen sene de aktarmaya çalıştım. Artık bu sene biraz daha kendi tamamen rolüme artık onlar da çünkü biraz daha profesyonelleşti. Artık kendi işlerinde hani onlara daha çok abilik gibi değil, artık takım oyun arkadaşlarıymış gibi ben de yanaşmaya çalışıyorum.
Çünkü kendileri de zaten başarılar geldikçe profesyonelleştiler artık. Onlar da bu işe daha da ciddi bakıyorlar. O yüzden hani çok benzer yanları var. Trash Talk adına da şunu söyleyebilirim. Hani şimdi Amerika mesela gelecek oradaki turnuva, İsveç'teki.
Hı hı.
Zaten onların en sevdiği, en açık ara keyif aldığı, haz aldığı şeylerden biri bu. Mesela ben bizimkilere şimdiden uyarılarını yapmaya başladım. Hani o stage'de yan yana oynadığımız zaman mesela Eren kötü bir start verdi maça. İki top kaybıyla başladı. Bir de üçlük yedirdi falan. Yani o Eren şeyi duyacak. İşte "You are trash, you are the worst PG in EU" vesaire, böyle ayağa kalkıp bağırıp çağıracaklar Eren'e. Yani Eren'in mesela mental olarak ona hazır olması gerekiyor. Veya ben mesela, benim üstümden birisi üçlük attı. O guard ayağa kalkıp bana bir şeyler söyleyecek. Bu olacak. Ya bu gerçek hayatta da oluyor. Birisi tabii ki bir Allen Iverson'ı sayı attıktan sonra adamın üstünden nasıl geçiyorsa yani vesaire olacak.
Tabii canım. Abi, kurumsal ligler var ya. Geçen sene bir takıma koçluk yaptım. Arkadaşlarımın takımına. Arkadaş en son kavgaya giriyordum ben yani.
İşte mesela yo, çok ciddi.
Hani hiç.
Ya e-sporda da bu kavga da yani bayağı tartışmalı, küfürlü vesaire de şeyler oluyor yani. Bu çok normal. O yüzden o stage'de yani tabii ki herkes kendi odasında, kendi evinde en rahat hissettiği yerde oyun oynamaya benzemiyor orası.
Evet tabii.
Biz bunu Singapur'da en zor haliyle tecrübe ettik. Orada bir de bize ses sıkıntısı da yaşadık orada. Biz kulaklıktan birbirimizi duyamadık, bağırarak konuşmak zorunda kaldık vesaire. Bayağı da böyle o stage'i de yaşamış olduk bir yandan. Ama yani en iyisiyle hazırlanıp gideceğiz. Orada neyse çekeceğimiz, tecrübe edeceğimiz şeyler, hepsine hazırız bence yani.
Aslında şu şey çok enteresan. Hani tartışmasız Türkiye'nin en başarılı espor takımısınız.
Teşekkür ederim.
Ve bu kadar uzun süredir de neredeyse hep 4 senedir falan bir aradasınız değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Ya Mecit bize 2 sene sonra katıldı. Birkan da belki bir sene sonra katıldı. Totalde evet. Yani 2, 2,5, 3 senedir neredeyse birlikteyiz.
Ya, çok uzun ve şey hani herhalde birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz ve tamamlıyorsunuz doğal olarak.
Evet. Ezberledik artık yani.
Buna rağmen o offline event tecrübesinin ne kadar önemli olduğunu yine de dile getiriyorsun.
Kesinlikle katılıyorum. Yani fiziki olarak birlikte oynamanın verdiği şey kesinlikle aynı odada tek başımıza oynamayla hiçbir alakası yok. Hatta bazen bazı yönlerde daha zorlayıcı şartları da var. O an çünkü kendi odanda hani 2-3 iş yaptıktan sonra kendini daha iyi hissedecekken yan yanayken ki aldığın tepkiden dolayı belki o 2-3 işte yapamayacak hale de gelebiliyorsun. Ama tam tersi de olabiliyor. Benim Eren'le, hatta bunu Sokrates dergide de anlatmışlığım var. Singapur'da mesela Eren bir Brezilya maçımız var bizim. Çok rahat geçiyor. Rahatız, iyiyiz. Eren çok iyi başlamış ama maçın ortasında böyle bir yine tipik o şey yapmaya başladı. Kahraman olmaya çalışıp böyle gereksiz gereksiz Amerikalı guard top sıkışları yapmaya başladı. Ya Eren'e böyle bir uyarıda bulundum. Bir baktım Eren'in kafa düştü. Yani böyle bir maçtan koptu. Mecit artık orada rolünü almaya başladı onun. Eren'i bir an önce maçın içine sokmak istediğim için ben böyle Eren'e şöyle bir yumruk uzattım. Hani bir güzel bir şey yaptıktan sonra. Eren bir resetlendi o an mesela. Bir anda Eren maçı bitirdi. Yani böyle ufak detaylar da yaşadığımız oluyor mesela. O an yan yana mesela, çünkü Eren'le aynı odada oynamadığım zaman yumruk yumruk yapamayacağım sonuçta.
Tabii ki ofiste.
Ama o an stage'de yan yana olduğumuz zaman "Bravo Eren, hadi iyisin" falan bilmem ne. Bir baktık Eren maçı shutdown bitirdi yani direkt.
Ya bu aslında söylediğin çok önemli bir şey.
E-sporcuların gelişiminde o stage tecrübesinin, o offline event tecrübesinin ne kadar önemli olduğunu çok net söylüyor.
Çok farklı. Şu an Amerika muhtemelen bu konudaki en tecrübeli takım olacak. Onlar çünkü kendi liglerinde hep stage'de oynamaya alışıklar. Playoff'larını vesaire. O yüzden bu açığı kesinlikle iyi kapatmamız lazım. Bootcamp vesaire işte o da gitmeden önce yapacağımız şeyler. Bunun için hazırlık olacak zaten.
Peki şunu soracağım. Bu kadar başarılı hem kulüp açısından hani Fenerbahçe'de elde ettikleriniz, bundan sonra Supermassive'de elde edecekleriniz ve milli takımda elde ettiklerinizle, yani dediğim gibi çok muhtemelen Türkiye'nin en başarılı spor takımısınız.
Evet.
Yine de ne ana akım e-spor medyasından ne de daha doğrusu ne e-spor medyasından çok fazla ne de ana akım spor basından hak ettiğiniz ilgiyi kesinlikle göremiyorsunuz.
Hı hı.
Yakın zamanda bunun değişeceğine inanıyor musun? Bu dünya şampiyonası buna bir boost olabilir mi? Beklentiniz nedir aslında?
Ya abi valla şunu çok net söyleyeyim. Bizim takımın aslında kendi içinde olgunlaştığı yerde bize gelmesi gereken destekten uzak kaldığımız, biz artık bunu fark ettik. Kendi gözlerimizle bunu açıldı. Biraz daha hayalperestçilikten çok artık realistik bir şekilde ayaklarımız yere basarak konuşuyoruz kendi içimizde de. Ya bu konuda kendi yolumuzu kendimiz açmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Türkiye'de maalesef böyle. Çok örnek vermek istemiyorum ama şu an bu işi biz Fransa'da, İspanya'da, Amerika'da yapıyor olsak hepimizin kariyerleri şu an bireysel sponsorlukları, hayattaki bulunduğu konum, maddi gelirleri vesaire çok daha farklı olabilirdi.
İşte o tam şey problemi. L'Equipe, LFL, Fransa'nın yerel League of Legends ligi.
Evet.
Ardından manşetine League of Legends'ı ya da sür manşetine League of Legends'ı çekebilirken ben daha bu ülkenin spor basınında bırak manşete e-sporu falan koymayı, voleybol Avrupa Şampiyonası olduğumuzda kapağı futbol yapıldığını gördüm.
Ondan bile kaçılıyor.
Yani Ramil, örnek vereyim.
Kaçılıyor abi.
Ramil Guliyev 200 metre Avrupa şampiyonu oldu. Türkiye tarihinde atletizmde kaç kere madalya kazandı? Sprintte kesin ilkti. Abi kapak ne kapakta bir tane kutucuk falan yok. Yani bizim spor basınımız o kadar facia ki.
Evet.
E-spor basını olarak da biz de arada bir şey katabiliyorsak
İşte kendi şeyimizle tamamen ya ben bir şeylerin değişeceğini şöyle inanıyorum aslında ama offline bir event var orada sonuçta ve dünya şampiyonası yapılacak ve bu her sene regüler olarak devam edecek bir şey olacak.
çok iyi.
İnşallah hani buraya gitmeden önce ve döndükten sonra da elde edeceğimiz başarıyla ben biraz daha birkaç kulak, birkaç daha göz açacağımıza, birkaç daha insanın merakını uyandıracağımıza, özellikle hani bu yöneticilik kısmında olan ya da basında daha yüksek kesimde olan insanlara bu işi tanıtabileceğimize inanıyorum. Kendi adıma ben böyle düşünüyorum. O yüzden kendimi hiç hani demoralize etmek istemiyorum ama bir yandan da tabii ki diyorum yani kendi içimde ya bu işi yani daha fazla daha nasıl parlatabilirim? Daha fazla nasıl insanlara duyurabilirim? Çünkü ben eminim ki bu aradaki spordaki ve e-spordaki köprü olmaya başarırsak ve bunu bir daha insanlara tanıtacak bir, anlatacak bir de fırsatımız olursa Görsel olarak da oyun gelişiyor yavaş yavaş.
Tabii.
Hani izlenmeler artacak. Şimdi bundan belki birkaç sene sonra insanlar gözlük takıp sadece gözlüğün içinden bizim yayını açacaklar vesaire.
Bir sanal gerçeklik ya da...
Yani evet, yani bu işte büyüyecek sonuçta. Oraya geçişte bizim ne kadar emeğimiz olursa, belki insanlara ne kadar duyurursak o kadar belki bu işin öncüsü oluruz diyorum kendime.
Peki benim kafamdakiler bu kadardı. Son olarak söylemek istediğin ekstra bir şey var mıdır?
Valla izleyenler için teşekkür ederim şimdiden. İnşallah İsveç'te güzel bir başarı elde edeceğiz.
Umarım.
Güzel bir event olacağına da eminim. Orada çok fazla Nba2K oynayan hem profesyonel oyuncu hem oraya Avrupa'da elde edemediği başarıdan dolayı oraya gelecek insan da çok olacak. Türkiye'nin bize sahip çıkmasını ve özellikle NBA oynayan, Nba2K oynayan, PlayStation oynayan veya basketbolu yakından takip eden insanların da bizi desteklemesinden dolayı çok mutlu olurum. O yüzden teşekkür ederim abi, bu fırsatı bana verdiğin için, buraya çağırdığın için ve bu görüşmeyi yaptığımız için.
Ne demek? Geldiğin için teşekkür ederim. Başarılarınızın da devamını dilerim. Eludis TV ekranlarındaydık. Bugün eMilliTakımlar programının ikinci bölümünde Supermassive'in ve milli takımın kaptanı Tansu Aksoy konuğumuzdu. Gelecek haftalarda da yine burada olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.